Obezite cerrahisi geçiren veya zayıflama ilaçları kullanan hastalarımda önemli bir konuyu anlatmak istiyorum. Safra kesesi taşı riski bu hastalarda artıyor. Neden artıyor? Ve bunu önlemek için neler yapabiliriz? Bu konuda önemli bilgiler vermek istiyorum. Kısa sürede hızla kilo kaybettiği zaman bu hastalarımız yağ dokuları hızlıca parçalandığı için karaciğer içerisindeki kolesterol miktarı çok yükseliyor. Çünkü safra kolesterolün aynı zamanda atılım yeri. Safra içerisindeki kolesterol oranı yükseldiği zaman kolesterol kristaller halinde çökmeye başlıyor ve safra kesesinde uzun süre bekletildiği zaman safra burada taş oluşuyor. Aynı zamanda bu hastalarımız daha az yemek yedikleri için ve uzun süre aç kaldıkları için safra kesesinin kasılma fonksiyonu azalıyor ve bu da safra taşı oluşum riskini artırıyor. Peki bunu önlemek için ne yapmalıyız? Bu hastalarımızın azar azar sık sık mutlaka öğünlerini yemeleri lazım. Öğünlerinin içeriğinde mutlaka sağlıklı yağlardan zeytinyağının olması gerekiyor. Çok uzun süre açlık yaşamamaları lazım. Bol su içmeleri gerekiyor. Bu hastalarımız etten daha fakir, sebzeden daha fakir beslenebiliyorlar. Uzun süre aç kalabiliyorlar. Mutlaka kırmızı et, beyaz et veya sebzeleri dengeli olarak tüketmeleri lazım. Yulaf ve yumurta sarısı gibi yiyeceklerde de lesitin ve taurin bulunmakta. O yüzden bu yiyecekleri tüketmeye özen göstermeliler. Aynı zamanda C vitamini ve omega üç de tüketmeleri gerekiyor. C vitamini kolesterolün safra asidine dönüşümünde rol alan enzimi destekleyen bir vitamin. Bu nedenle kolesterolün çökelmesini de azaltıyor. Ve omega üç karaciğer ve safra sağlığı için de çok önemli. Omega üç balıkta, cevizde bulunur. C vitamini de dışarıdan supplement olarak alınabilir ve meyvelerde de yüksek oranda, yeşil yapraklı sebzelerde de yüksek oranda bulunur. Aynı zamanda bu hastalarımızın düzenli olarak safra keselerini ultrasonla kontrol ettirmeleri lazım. Eğer bir çamurlaşma veya taş başlangıcı olduğunda eritme tedavisi de uygulanabilir. Biz bu durumlarda çamurlaşmayı veya taş oluşumunu önlemek için bazı ilaçlar kullanabiliyoruz. Bunlardan birisi ursodeoksikolik asit. Bunların dozları kişiye göre değişiyor. O yüzden mutlaka doktor kontrolünde kullanılması lazım.